Sayı değeri altı olan F harfi hem sayısal hem de şekilsel yönden zihin, ruh, beden dengesini vurgular. İsminde F harfi olanlar iyi huylu, cesur, sorumluluk sahibi, farkındalıklı insanlardır. Güvenilir bir yapıya sahip oldukları için sorumluluk ve güven onlar için çok önemlidir. Haksızlıklara tahammül edemedikleri için bu gibi durumlarda büyük tepkiler verebilirler. Aile onlar için çok önemli bir kavramdır. Ailevi konularda sorumluluk almak onlar için çok önemlidir. İsminin içinde birden fazla F harfi olan kişiler aldıkları sorumlulukları ve yaşadığı deneyim ve sınavların üstesinden gelebilecekleri güç ve enerjiye sahiptirler. Negatif yönünde F harfi çok duygusal bir yapıya sahiptir. Bir ayrılık yaşaması durumunda duygusal ve depresyon rahatsızlıklar bu kişide görülebilir. Aynı zamanda negatif yönünü çalıştıran insanlar kendilerine yönelen enerjiyi fark etmeyip farkında olmadan geri çevirebilirler. Bu da fırsatları kaçırmalarına sebep olur. Aynı zamanda harfin negatif yönünü çalıştıran insanlar kendilerine verilen enerjinin farkında olmadan enerjiyi geri çevirebilirler. Bu da fırsatları kaçırmalarına sebep olur. Kararsızlığa ve sabitlemeye karşı dikkatli ve dengede olmalarını onlara tavsiye ederim.